Bu araziden 200 sene zeytin alamadım. Ne yaptıysam alamadım. Üçüncü senesi sizle tanışınca sizlerin mamullerinizi kullandık. Ha var yılı diyor herkes. Var yılı da geçirdi bu yer. Hiçbir şekilde zeytin yapmadı. Yaptıysa böyle 2-3 ağaç zeytin yaptı. Ama bu sene 57 ağaçtan 2,5 ton zeytin aldım. Var yılın üzerine geldi bu. Çok iyiydi. Tabii ben bunu sizin gayretlerinize bağlıyorum. Sağ olun, var olun. Ağaçlarım çok kötüydü. Problemli, halkalı leke hepsi vardı. Yani sararmış bir şekildeydi. Şimdi ağaçlarım görüyorsunuz hem yeşil hem de sanki şeyden sezondan çıkmamış gibi. Zeytin mahsulü yapmamış gibi. Sanki üzerinde çok güzel bir şey var, canlılık var. Sizin verdiğiniz ilaçları uygulamaya başladığım zaman benim hakikaten de ümidim yoktu ama aldıktan sonra ağaçlardaki değişikliği gördükçe bir de komşuların gelip geçip ya ağaçlarda niye bu kadar koyu yeşil, neden böyle düzeldi bu yer falan dediğinde ben Agroida'la çalışıyorum.